Başkentli Doğan abim yanımızda. Selamünaleyküm abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Kendisine özel bugün yaptığımız, paylaştığımız ürünü test ediyor. Küçük bir amfide test ediyor. Şu an hepsini kapatıyoruz. Sazın clean tonu. Ton devresini açıyoruz. Leslie'yi açıyoruz. Ton Leslie'yi kapatıyoruz. Overdrive. Overdrive'ı kapatıyoruz. Oktavını açıyoruz. Ellerine sağlık abim. Yorumların.
Senin de eline sağlık. Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler olsun abim.